Merhaba arkadaşlar, EBA'ya yeni ufak bir güncelleme geldi. Güncelleme ufak olabilir ama bu yeni güncelleme ile EBA'ya video yüklemek isteyen öğretmen arkadaşlarımızı büyük bir yükten kurtaracak gibi. Şimdi eskiden biliyorsunuz EBA'ya video yüklemek için önce o videoyu bulunduğu platformdan indirip tekrar EBA'ya yüklememiz gerekiyordu. Bu da epeyce bir zamanımızı alıyordu. Şimdi artık bunlara gerek kalmadı. Videonun bağlantısını yani linkini alıp EBA'ya koymak yeterli olacaktır. Örnek olsun diye bir bağlantıyı hep beraber paylaşalım isterseniz. Şimdi altta içerik üretim kısmı var. Onun altında da arkadaşlar içerikler kısmı var. Onu bir tıklayalım. Evet, karşımıza bu ekran çıktı. İçerik ekle kısmı butonu var. O butonu tıklayalım. Evet, bakın arkadaşlar dış bağlantı kısmı güncelleme ile beraber yeni geldi. Bu eskiden yoktu. Size eski halini göstereyim. Bakın eski hali arkadaşlar bu. Dış bağlantı kısmı yoktu arkadaşlar. Bakın yeni güncelleme ile beraber dış bağlantı kısmı gelmiş. Şimdi arkadaşlar dış bağlantıyı kullanarak bir video paylaşalım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi dış bağlantı kısmını işaretledik. Sonraki diyelim. Başlığımızı yazalım. Evet, başlık tamam. Kod kısmını boş bırakalım. Açıklama kısmını arkadaşlar yükleyeceğimiz video ile ilgili bir şeyler yazalım. Evet, şimdi bağlantı adresi arkadaşlar paylaşacağımız videonun bağlantısını yani linkini alıp buraya kopyala yapıştır yapacağız. Ben YouTube'dan bir videoyu, evet, linkini kopyaladım arkadaşlar. Bağlantı adresi yerine yapıştırdık. Şimdi anahtar kelime arkadaşlar bir nevi etiket gibi düşünün. Etiketlerimizi yazalım. Etiketler arasına arkadaşlar virgül koymayı unutmayalım. Ve ekle diyelim. Etiketlerimiz eklendi. Sonraki diyelim. Kaydet diyelim. Şimdi arkadaşlar dilerseniz küçük bir resim de ekleyebilirsiniz. Kaydet diyelim. Evet. Bağlantımız Evet, bağlantımız arkadaşlar eklendi. Bakın buradan paylaş kısmı var. Dilerseniz arkadaşlar paylaş butonuyla bağlantınızı tüm okulla ya da istediğiniz bir sınıfla paylaşabilirsiniz. Vazgeç diyelim. Bakın burada çalışma gönder butonu var. İsterseniz de arkadaşlar videonuzu yani bağlantınızı bir sınıfa çalışma olarak gönderebilirsiniz. Bakalım videomuz, evet arkadaşlar, bağlantıyı tıkladığımızda bizi otomatikmen videoya yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, yeni güncellememiz bu kadardı.